YouTube'da yazılan en iyi yorumlar derlemesi. <laughs> Ya Veysel Zaloğlu ben mizahını yani o şeyi çok iyi yapabiliyor da bu videosunu pek beğenmedim ben.
Oradan güzel bir şey çıkabilir.
<laughs> Aynen, chatte derin bir sessizlik hakim oldu. Yani normalde ben ya çok iyi yapıyor zaten o seslendirmeyi de. Yani abi ülkelere göre 30K birime alınabilecek arabaları izle. Öyle bir video mu var Alperen'im? Olabilir de. Olabilir. Baksana Kürşat o videoya. Şunu izleyelim.
Ben bakıyorum abi.
4 dakika zaten bu. Bir numaralı kankim abone oldu. Engelli arabasıyla ön kaldırma. <laughs> Tövbe yarabbim. Teşekkürler abi, artık babaannem evde ön kaldır. <laughs> Artık babaannem evde ön kaldıra kaldıra geziyor. Arada drift atıyor falan, çok işimize yaradı. Tabii. Lan bu geometrik açıdan imkansız nasıl olur? <laughs> Müslüm Gürses ezan okuyor. <laughs> Helal baba, çok işten okumuşsun, bir küçük açtın. <laughs> Ya bu gençliğe ben bayılıyorum amına koyayım ya. Bu nesil. <laughs> Arkadaşlar kötü yorum yapmadan önce şarkıyı tamamen dinleyin. Bir ilk başta kötü gelebilir, ikincide gerçekten bok gibi olduğunu anlayacaksınız. <laughs> Piç konular ya. <laughs> Abla tam fakir tarifleri veriyorsun, tam bana göre, <laughs> eline sağlık. Mücahit abi sen sansürsüz izliyorsun, biz sansürsüz, yaradan <laughs> sormaz mı? Böyle bir dizi çekiyorsunuz, bir sürü detaya atlıyorsunuz. Yazık size. 1.02.40'da Mert'in oynadığı Top Nike Total 90 piyasaya 2000 yılında çıktı. Sahnenin başında 1996 yazıyorsunuz. Ben mi geleyim çekeyim diziyi amına koyayım? <laughs> İyiydi. Bu iyiydi. Abi hareketleri kardeşimde deniyordum. Bayıldı ayılsın, <laughs> devam edeceğim.
Kardeşim domateslerin, soğanların, biberlerin tarlada yetiştiklerini de gösterseydin bari. 2 saat soğan biber doğranmasını seyret. <laughs> Yemek tarifi herhalde. Abi sen niye her şarkıda mırıldanıyorsun burada ya? Abi şu kamera açısını değiştir lütfen, kendimi yarrak gibi hissediyorum. <laughs> Tam o da harbiden nereye koymuş ya. Biz bu hayata kazanan taraf belli olsun diye kaybeden taraf oynamaya gelmişiz. Yapıştır. Abla paketin nasıl açılacağını niye göstermedin? Yerden topluyorum şimdi. <laughs> Makarna amına koyayım. Sadece türev. Hocam anlamadım, bir daha anlatır mısınız? <laughs> Piç bunlar ya. Allah saç tellerinden <laughs> alıp ses tellerine vermiş. Adam kelamına koyayım. Kiminle evleneceğini rüyanda öğren Mücahidan. Hocam peki evleneceğimiz kişiyi gördük ama beğenmedik. <laughs> Estağfurullah çeksek kurtulabilir miyim? <laughs> Abi ya çok iyiler ya. Aydilge'nin arkadan verdiği hafif tekrarlama sesi efsane katmış. <laughs> Terbiyesizlik yapma, arkadan vermedi Aydilge. <laughs> Amına koyayım. Toprağın altındaki 4 yıllık çökelek. Dayı 4 sene önce dolar gömseydin şu an çökelek fabrikası kurmuştun. Doğru. Evde bira nasıl yapılır? 100 lira 45 şişe. Abi yaptım denedim. <laughs> Ama elektrikler kesildi gelmedi hala, gelince biraz daha içeceğim. Kör olmuş amına koyayım. Güzel. Bu gözlüğü kırmak imkansız, kırılmayan güneş gözlüğü yapmışlar.
Adam, adam.
Abi yıllardır kırılmayan güneş gözlüğü arıyordum.
Adam, adam.
Abi yıllardır kırılmayan güneş gözlüğü arıyordum.
Adam, adam.
Çok sağ ol vallahi, her aldığım güneş gözlüğünün üstüne oturuyorum ve götüme giriyor. Bunda öyle bir şey olmayacak inşallah.
Adam, adam.
Mertcan Yalın 4-5 diamond göndermiş, iyi yayınlar demiş abim kardeşim, teşekkür ederim. Sağ ol, hoş geldin. Aşırı hassas insanlar için duygusal korunma önerileri. Ben depresyondayım sanıyordum. Meğer aşırı hassasmışım. Bu komik değil bu arada. Buna niye güldünüz?
Adam, adam.
Sen güldün diye abi.
Mertcan Yalın bir diamond, bu komik değildi.
Yeşil ördekler tek eşlidir. Eşleri ölünce suyun derinine dalıp intihar ederler. Ne alaka lan?
Şarkı Yeşil Ördek.
Bir numaralı kankim abone oldu. Yine anlamadım amına koyayım. Bihter hiç, hiç, hiç gerçekten sevilmedi. Adnan Bey o kapıyı kırdığında bile Behlül'e hesap sordu. Bihter'e değil. Abla sen kafayı yemişsin ya. Sokakta dünyanın en acı biberini yeme yarışması. Millet o kadar yokluktaki 100 lira versem volkandan <laughs> yeni patlamış lavı yutacak. Bu kadar şaşırmanın anlamı yok. Ne yalan söyleyeyim, üzüldüm. Telefonun hoparlörü ve mikrofon nasıl temizlenir? Keşke altyazı olsaydı, hoparlör <laughs> bozulduğu için izledim ama ses yok.
Ama ses yok. Çok mantıklı ama.
Kulaklığı bozulan Ataberk abi mi bu?
Evet.